Bizi biz yapan tüm değerleri senden aldık. Senden ayrı geçen 84. yılda eşsiz sevginle yaşıyoruz, sonsuz özlemle anıyoruz.
Senden aldık. Azmi, cesareti, nezaketi senden aldık. Maviyi, çınarı, selviyi, toprağı sevmeyi, toprağı vatan yapanları sevmeyi senden aldık. Öyle güzel severdi ki çocukları. Çocuk diye seslenirdin sevdiklerine. Çocuk olabilmenin değerini senden aldık. Genç olduk, birinci vazifemizi senden aldık. En zor zamanda bile dünyaya meydan okuma cüretini senden aldık. Bilimin hakikatini, sanatın değerini, sporun, sporcunun kıymetini, en güzel eserin eğitilmiş nesiller olduğu nasihatini senden aldık. Bugün eşitliğin yolunda, milyonlarla omuz omuza, haksızlığın karşısında, sözlerimizin arkasında, umutla dimdik durabiliyorsak eğer, biz bu duruşu senden aldık.
Atamızı andığımız bu anlamlı günde galibiyet için çok güçlü alkışlar. Dünyanın en güzel takımı.